Herkese merhaba. Bugün bu videomda ilk haftanın kısa bir değerlendirmesini, maç sonuçları, önümüzdeki hafta maçları, haftanın 11 gibi kısa bir video yapacağım. Bu haftanın önce skorlara değinelim. İlk maç Beşiktaş Çaykur Rize maçıydı. Beşiktaş 3-0 gibi net bir skorla kazandı. Şampiyon kaldığı yerden devam ediyor. Bunu gördük. Bu sezonda yaptı. Bu arada maçtan sonra netleşen transferlerle Mert Günok ve Batshuayi transferleri netleşti. Önceki videomda değinmiştim zaten. Beşiktaş önemli ki yani şu anda ciddi eksik olarak sadece sayı olarak stoperde ve sağ bekte eksikleri var. Hani sağ bek belki Necip'le olur ama stoper mutlaka bir ya da iki takviye gelecektir diye düşünüyorum ben kiralık da olsa. Beşiktaş dediğim gibi şampiyonun önemli adayı olarak devam edecek. Cumartesi günkü maçlarda Fatih Karagümrük Gaziantep Futbol Kulübü'nü 3-2 geçti. Ki ben Karagümrük'ün de bu yıl ilk 4 değil ama 4-8 arası ikinci 4'te olacağını düşünenlerdenim. Bence ikinci 4'te olacak. Hani bu transfer dönemi kapandıktan sonra daha net konuşacağız ama işte Rize yine düşme hattından oynayacaktır. Gaziantep düşme hattında olmaz ama yani düşme hattının üstündeki grupta olacaktır. Yani belki bir tam ortada kalabilir. Cumartesi maçın Altay Kayserispor 3-0'la geçti. Çok net, ezici bir galibiyet. Altay'da Bamba'nın performansı çok etkileyiciydi. Altay'da iyi bir başlangıç yaptı ama birazcık daha görmek lazım. Kayseri'de ilginç transferler var ama Kayseri daha da ilginç yaparak hocayı gönderdi. İlk haftadan. Yani neyini gönderiyorsun, ne gördün ne gönderiyorsun. Ayrı bir tartışma konusu ki Kayseri'nin sürekli hoca değiştirmesinden ben futbol sever çok sıkıldım. Kayseri bu kafayla ancak kümede kalmayı oynar. Altay'ı dediğimde yani biraz görmemiz lazım ama iyi takım kurulmuşlar gibi görünüyor. Bu ivmeye devam ederse orta sıra takım olacaktır, güçlü bir takım. Çok sürpriz yapar bu yıl Altay. Oyunda bunu gösterdi. Yine Cumartesi günü son maçında Hatayspor Kasımpaşa'ya 1-1 berabere kaldı. Ben açıkçası maçı biraz merak ettim ve biraz daha bakmaya çalıştım. Çünkü Hatay'ın bu pencerede sattı bu arada Hatay 5 milyona Arap Ligi'ne. Nasıl bir takım olduğunu herkes çok oyuncu da kaybetti çünkü. Merak ediyordum. Kasımpaşa çok efsane bir frikik golüyle 1-0 öne geçti. Hatay'da sonunda 1-1'i buldu. İki takım da Hatay yine orta sıra olacaktır. Kasımpaşa ki o da hocayı değiştirdi ilk hafta sonunda. Yani Şenol Hoca'nın lisansı olmadığı için gönderdi. Geçen yıl da yoktu bu adam. Geçen yıl da böyleydi. Sene boyunca yoktu yani. Bunun için de pek çok saçma bir kararda Kasımpaşa'da. Onlar da yine bu kafayı kötü oynayacaktır bu gidişle ama kadroları fena değil. Pazar gününe geldiğimizde Başakşehir Alanyaspor maçı vardı. Alanyaspor 1-0'lık galibiyetle ayrıldı. Alanya yine yeni transferleri, oyuncuları yine uyum sağlayabilirse, geçen yılki katkıyı sağlayabilirse Karagümrük'le beraber ikinci dörtlüdeki takımlardan biri olacaktır.
Başakşehir'i biraz daha izlemek lazım Altay gibi. Onlar yeniden yapılanıyorlar. Ben hani ikinci dörtte olmazlar gibi geliyor ama hani küme düşme üstünde veya bir ortada olacaklar gibi düşünüyorum. Pazar günü diğer maçı Antalyaspor Göztepe maçıydı. 1-1 beraberlikte bitti. Daha önceki yönetim Göztepe farklı bir strateji izliyor bu yıl. Biraz daha geleceğe yönelik o takım kuruyor. Zamanla oturması lazım. Onun iki takımı da birazcık izlemek lazım. Hem Antalya'yı hem Göztepe'yi. Ama ikisinin de ikinci dörtlükte olacağını düşünmüyorum. Küme düşme hattının üzerinde ya da bir üst tarafta yer alacaktır. Pazar günü diğer maç Adana Demirspor Fenerbahçe maçı. Bu maçı zaten diğer videomda detaylıca değindiğim için çok bir şey anlatmayacağım. Maç Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğüyle sonuçlandı. Fenerbahçe için önemli bir 3 puan. Adana Demirspor deplasmanından geldi. Pazartesi günü geldiğimizde Sivasspor Konyaspor maçı var. Bu arada Adana Demirspor ile ilgili kadro fena değil. Ne kadar isteyecekler göreceğiz. Yani ikinci dörtlüde olmazlar ama üçüncü dörtlüyü zorlamaya çalışacaklardır. Ama yeni çıkan takımlar her zaman küme düşme tarafında adayıdır. Bunu unutmamak lazım. Pazar günü gelmiş Sivasspor Konyaspor maçı. Sivasspor kendi sahasında 1-0 kaybetti. Konyaspor 1-0 kazandı. Bu da Sivasspor'un 30 maça gelen rekorunu gol bitmesi anlamına geldi. Konyaspor 1-0 kazandı. Ben Sivasspor'un yine de ikinci dördün parçası olacağını düşünüyorum. Diğer maç Yeni Malatya Trabzonspor'du ki Beşiktaş'la beraber bu haftanın en öne çıkan takım Trabzonspor oldu. Yeni Malatya'yı 5-1 ile geçtiler. Malatya çok kötü göründü. Trabzon çok iyi göründü. Yani Trabzon dediğim gibi şampiyon oynayacaktır. Şu anda ilk dörtte 4 takımda şampiyon iddiası var. Trabzon etkili bir oyunla bunu gösterdi. Yani Malatya çok kötü gösterdi. Birkaç hafta daha beklemek lazım. Ama takım düzeltmezlerse bu gidişle küme takımlarından biri gibi göründü ilk maç için. Giresunspor Galatasaray maçı. Giresunspor da yine küme düşme adaylı takımlarından biri görüntüsünde şu an için hatta ilk hafta çok net konuşmamak lazım. Galatasaray'da sağlam başlangıç yaptı. 2-0 kazandı. Bu haftanın olayı da tabii ki maçta Marcao'nun takım arkadaşı Kerem'e attığı yumruk, kafa yumruk olmaz oldu. Bakalım maç sonuçlanacak. Hani Galatasaray bir şekilde bunun içinde çözmeye çalışıyor. İlk tepkiler tabii ki çok sertti ama büyük ihtimalle özürle bir gösterme ceza affedeceklerdir gibi düşünüyorum. Haftanın 11'ine gelecek olursak bu haftadaki 11'de kalede Altay, stoperlerde Ahmet Çalık Konyaspor'dan, Arslan Agiç Göztepe'den, Ciboci Antep'ten ilk 11 alınmış.
Sağ kanat için Altay'ın oyuncusu Cebrail Karayel var. 27 yaşında. Atiba Beşiktaş'tan, Hamşik Trabzonspor'dan, solda Sivasspor'dan Faysal Fazir var. Hücum hattında Canini, Nwakaeme ve Altay'ın nereden bulmuşlar ödülünün sahibi? Nereden buldular bu oyuncu ödülünün sahibi? Davuda Karamoka Bamba. Namıdiğer Bamba, gol mambası. İlk haftayın oyuncuları olarak öne çıktılar. Hızlıca önümüzdeki hafta ikinci haftanın açısından değerlendirelim. Ayın 20'sinde Cuma günü Kayserispor Adana Demirspor'u ağırlayacak. Cumartesi günü 19.15'te Kasımpaşa Giresunspor maçı var. Yine aynı saatte Çaykur Rizespor Fatih Karagümrük. 21.45'te ise Gaziantep Beşiktaş maçı var. Yine aynı saatte Alanyaspor Altay maçı var ki burada Alanyaspor Altay maçı benim merakla beklediğim maç. Beşiktaş tabii ki maçını merak ediyoruz. Ama Alanya Altay iki takımı da çok merak ediyorum açıkçası. Pazar günü 19.15 Konyaspor Başakşehir, 21.45 Fenerbahçe Antalyaspor, 21.45 yine Göztepe Malatya. Pazartesiye geldiğimizde Trabzonspor Sivasspor ve Galatasaray Hatayspor maçlarını göreceğiz. Şimdi burada şöyle bir durum var. Perşembe günü hem Fenerbahçe hem Trabzon hem Sivas hem de Galatasaray'ın maçı var Avrupa'da. Fener'in iki maçı da Kadıköy'de oynayacağı için pazar günü alınmış. Trabzon Sivas karşılıklı oynayacaklar. Pazartesi günü 19.15'te Galatasaray'da pazartesi günü 21.45 Hatayspor'la karşılaşacak. Dört takımı da Avrupa'da başarılar dileyelim. Ülke puanı için ellerinden geleni yapsınlar. Ama kimse kimsenin rakibini desteklemek zorunda değil. İyi olan hak edenler kazansın, turu geçsin, ülkemizin rezil edilmesin bu yıl diye umut ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.